XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda araba kırmama oyunu oynuyoruz. Evet XO, daha önce farklı farklı araba kırma oyunları oynamıştık. Bazen arabayı kırdık, bazen arabanın içinde biz vardık, kendimizi kırdık. Ama bu sefer XO ailesi bu oyundaki arabaları kırmamaya çalışacağız. Şu an bakın böyle bir tane eski ama aynı zamanda klasik ve lüks bir araba var XO ailesi, görüyor musunuz? Bakın çok güzel duruyor bence araba, çok havalı yani. Sanki bir filmden çıkmış gibi. Ve amacımız bu arabayı buradaki devasa rampanın en altındaki bitiş çizgisine götürmek. Olabildiğince e, az hasar vererek. Şimdi şöyle Express bak ufaktan yola çıkıyorum ama öncesinde alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Hadi bakayım, şimdi gaza basıyorum şu anda Express, bakın yavaş yavaş gidiyoruz şu anda, hızımız otuz böyle. Güzel, şu anki rampamız çok dik değil gibi. Gaza bastım, düz gibi duruyor. Lan o ne? Yerde bir şey varmış. Tamam tamam. <laughs> Tamam tamam sorun yok. Araba şu an çok taklatmadı, tamam sıkıntı yok. Az takla attık, çok değil. Çok bir şey olmadı arabaya bence, şu an gayet sağlam. Evet, tüm seyirciler burada. Evet bakın seyirciler, araba çok sağlam.
<laughs> Patladı araba.
<laughs> Güzel patladık lan. Ama olsun. üç yıldızda şu anda geçmiş olduk XO ailesi ve tam beş yüz lira kazandık. Mükemmel. Sonraki bölüme geçiyoruz bakalım. Bu neymiş? Oho, XO ailesi yolda farklı farklı engeller var. Bakın görüyor musunuz? Çok dik bir rampa.
Bakalım ne olacak.
Gaza basıyorum ufak ufak ama korkuyorum da bir yandan. Şöyle biraz daha yavaş basayım, çok uçmayalım. Tamam çok uçmadık, güzel. Bu ne? Lan lan dur. <laughs> Exo frene basıyorum durmuyor araba. Frene basıyorum durmuyor. <laughs> Lan dur. Tamam tamam soldan gideyim. Dur çarpmayayım bunlara. Lan arabanın önünü dağıttık, vallahi dağıttık arabanın önünü. Arabanın önü gitti şu an. Express araba dağılıyor, takla atıyor. <laughs> Dur dur. Lan arabayı kırmayacaktık ama ya. Oh. Of, Express araba şu an mahvoldu evet. Bu sefer bayağı kötüydü. Gene patladık. Galiba bir şey indiğimizde Express otomatik olarak patlıyoruz. Ona yapacak bir şey yok yani. Arabanın patlamasından ben sorumlu değilim. Kendi kendine patlıyor, ne yapayım. Tam bin lira kazanmışız. Gayet güzel. Şöyle gidelim bakalım garajımıza. Şimdi Express garajımızda böyle farklı farklı arabalar alabiliriz. Şu an bakın iki bin beş yüz liramız varmış. Mesela hangi arabalar var bakalım. Böyle bir araba varmış. Aha. Lan bu Recep İvedik'in arabası.
Express.
Bu arabayı kesinlikle almalıyız XO ailesi. Fiyatı bin liraymış. Hemen aldım XO ailesi. Ve artık Recep İvedik'in arabası bizde. Başka ne varmış bakalım şöyle. Oho, arazi arabası üç bin liraymış. Tamam pahalıymış. Bu ne böyle? Oo, spor araba beş bin lira, güzel. Bu ne? Daha lüks duran bir arazi arabası. Bu neymiş? Oo, klasik bir araba bak, güzel, bunu beğendim. Peki bu ne? Devasa jip. Güzel, bu da iyiymiş. En sondaki ne? Oo, XO Ferrari, bakın çok spor ve fiyatı tam yirmi bin liraymış. Yuh diyorum. Gerçekten Ferrari çok beğendim XO ailesi ama Recep İvedik'in arabası daha güzel. Hadi bakayım şöyle, şimdi ilk bölümü geçtik. İkinciyi geçtik, sıra üçüncü bölümde. Tamam, arabamızı seçtik şimdi ve bölüm böyleymiş. Dalgalı bir yol var önümüzde ve ve dikenli engeller var. Tamam sorun yok. Bence bunu geçeriz. Çünkü arabamız artık daha iyi. Recep İvedik'in arabası, hadi bakayım. Recep İvedik'in arabası. Hop gidiyoruz bakayım. Lan dur, Recep İvedik'in arabası çok dengesiz. XO ailesi takla atıyor. Dur dur. Bu ne? Lan takla ata ata gidiyor.
Dur. <laughs> XO Ailesi çok zıplıyor bu araba ya. Vallahi çok zıplıyor. Duramıyorum ki bak, şu an frene basıyorum, havadayım.
Havadayken fren çalışmıyor maalesef.
Vallahi gidiyoruz bak, dikenlere çarpmadık ama neyse ki XO Ailesi, tamam, başarımız var şu anda. Dikenlere çarpmayarak büyük başarı elde ettik şu anda. Olsun, başardık yani, şu an bitişe bir şekilde vardık. Çok hasar vermedik arabaya bence, gayet temiz bir araba şu anda. Evet, e, tertemiz.
Artık temiz değil. <laughs>
Geldik sıradaki bölüme, bu neymiş? Oho, yolda çekiç var lan. Bu nasıl bölüm? Çok uzun duruyor. Tamam, sorun yok ama. Mükemmel Recep İvedik arabasına karşı hiç şansı yok bu yolun. Şöyle yavaşça gideyim biraz ama çok bastım gaza XO Ailesi, çok bastım. Dur dur, fren basıyorum, dur. Gaza basıyorum şu an, dur dur dur, fren gaz fren gaz. Lan dikene gidiyoruz. XO Ailesi dikene gidiyoruz. <gasps> Çarptık dikene, valla çarptık. Çekiç var, çekiç var, dur. Çekiç vuracak. Aa vallahi vurdu çekiç bize. Lan lan aşağı düşeceğiz, dur. <laughs> Express aşağı düşüyoruz. Lan aşağı düşüyoruz. Oo geberdik. Ne oluyor? Vallahi aşağı uçuyoruz şu an. Hızımız artıyor Express. Bakın üç yüze gidiyoruz şu anda. Ne oluyor? Bu hız böyle sonsuza dek artacak mı acaba? Ne oluyor şu an bakayım. beş yüz oldu. Yuh altı yüz. Bakalım Express oyundaki düşme hızı bin kilometreye ulaşıyor mu? Çok merak ettim şu an böyle. binle düşüyor muyuz yani? Çünkü şu an hala düşüyoruz biz. Bayağı yukarıdayız galiba. Çünkü düşmemiz bir türlü bitmiyor. Hop oha bin oldu. Vallahi bin oldu. <laughs> Demek ki Express sonsuza dek gidiyor böyle. Sonsuz bir hızla düşüyoruz yani. Tamam. Anladım ben. O zaman daha dikkatli olacağız. Gaza bastım bakayım ama fren basıyorum şimdi bak. Fren dikkat. Tam yavaşça iniyorum. Yavaşça indim ama dur dur. Heh, tamam tamam. Express şu an durduk. Hiç sorun yok. Durduk şu an. Yavaşça aşağı gidelim şöyle dikkatli. Tamam elli altmış çok basmayacağım gaza. Şöyle dikkatlice gidiyorum XO Ailesi. Çok dikkatli gidiyorum. Dur ama. Ama dur, şu an kontrol bende değil. Fren basıyorum, dur. Ne olur. Of tamam çok iyi. Çekicinin XO Ailesi tam altından geçtik. Çekiç bize vurmadı. Birazcık hızlandık gibi. yüz yetmiş ile gidiyoruz lan, dur lan dur. Hayır hayır dikene gidiyoruz, dur. Oh. XO Ailesi çarpmadık dikene, tamam güzel. Vallahi çarpmadık. Bayağı hızlıyız ama şu an başardık. Aşağı vardık. Oh mükemmel. Patlayacak mıyız? Puf, patladık. Mükemmel bir patlayış. Bütün seyirciler bayıldı şu anda.
Herkes bayıldı, egzersiz mükemmel.
Tam iki bin lira kazandık. Eve gidelim bakalım. Arabamızı değiştirelim artık. Hemen XO Ailesi bu beş bin lirayla şöyle bu arazi arabasını mı alsak acaba? Bunu mu alsak? Bu turuncu araba da bayağı güzel duruyor. Tamam ben şu arazi arabasını alacağım bakayım. üç bin lirayı verdim. Hazırız. Gelsin bakalım beşinci bölüm. Bu ne? Oo, upuzun bir çöl rampası gibi bir şey böyle. Korkunç duruyor. Hadi bakayım, merak ettim. Ama şu anki arabamız çok daha güçlü. Bakın. Oo, tam bir arazi arabası XO Ailesi. Bu yollar için ideal. O yüzden hiçbir şey olmaz bu arabaya. Dur dur, ideal değilmiş. Lan lan dur. Lan dur. Oğlum uçuyor. <laughs> XO Ailesi araba uçuyor. Oh.
Ekspres aracı şu, hiçbir şey olmadı şu an.
Araba sağlam. Tamam, sorun yok, sorun yok. Araba sağlam. Araba sağlam. Hop araba sağlam. Sağlamdı. Güzel ama bayağı arkadaşlar araba sağlamdı yani. Sadece o son rampaya indiğimizde birazcık kaputu kırıldı. Onun haricinde mükemmel. Ben bu arabayı çok beğendim. Bu ne? <gasps> Oha yolda pervaneler var lan. Bu ne XO Ailesi, yola bakın. Tamam hiç sorun yok. Bu mükemmel arazi arabasına karşı şansı yok bu yolun. Hadi bakayım gidiyoruz şimdi şöyle. Umarım çarpmaz bu pervane. Umarım çarpmaz. Çarpmadı. Tamam sırada yerinde. Çarpma çarpma. Hop çarpmadı. <gasps> XO Ailesi ne oluyor? Mükemmel bir sürüş. Mükemmel bir sürüş ama dur. Ama dur kayma hemen, ama dur kayma. Hop tamam sorun yok, sorun yok. Lan gaza bas git artık. Bu araba çok kayıyor yani maalesef. Of çok iyi, hala sağlam, çok iyi gidiyoruz. Hadi lan dur, dikene gidiyorsun dur. XO Ailesi. <gasps> Dikene girdik şu an, ne oluyor? Evet arabanın şu an yarısı gitti XO Ailesi, bakın. <laughs> Arabanın yarısı yok. Vallahi dikene girdik ya. Dur dur dur.
Çarpma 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 çarpma. Lan dur çarpma pervane, vurma bize. Tamam tamam dur şöyle gaza basayım azıcık. Bir saniye pervane bey, bir saniye. Hop tamam. Futbol topları var burada. Onlara vura vura gidelim. Araba Express düz gitmiyor. Ben bu arabayı sevmedim ya. Yok vallahi araba çok böyle yayları olduğu için çok yaylı yaylı gidiyor böyle. Düz gidemiyorum bir türlü bak. Hep sağa sola uçuyoruz. Heh. Nereye uçtuk şu an? Patlayacak mıyız? Havada patlama gösterisi. Hop. Düştük. Boom, patladık. Mükemmel. Bakın seyircilere. Orada oturuyorlar böyle. üç bin lira geldi XO ailesi. Hemen bununla gidelim bakalım. Yeni bir araba alalım. Garaja girdik. Buradaki şu of turuncu mükemmel spor klasik arabayı alalım XO ailesi. Aldık. Bakalım bu araba nasılmış. Umarım daha iyidir yani. Çünkü az önceki çok iyi değil XO ailesi. Bayağı sağlamdı ama yayları çok uzundu böyle. Çok yaylıydı yani. O yüzden çok beğenmedim. Bu ne şimdi? Oo, gene çöl rampası. İleride bir sürü çekiç var. Tamam. Zorlu bir yol ama yeni arabamızla hemen geçeceğiz. <laughs> Hadi bakayım. Gaza basıyoruz. Ne oluyor? Dur dur dur, diken var. Tamam hop altından geçtik. Araba çok alçak olduğu için. <gasps> Lan tuzak koymuşlar. Dur çekice vurma. Oo vurduk vurduk. Tamam tamam tamam. Bu arabayı temiz aşağı götüreceğim. Dur. Bu arabayı aşağı temiz götüreceğim. Temiz götüreceğim. Bırakın ne olur temiz götüreyim. <laughs> Tekerlek koptu. Lan bir daha çarptık dikene. Diken Bey bırakır mısınız lütfen? Aşağı inmek istiyorum da tamam teşekkür ederiz. Tamam gidiyoruz aşağı. Hop. Üç tekerleğimizle şu an gidiyoruz. Rampadan uçuyoruz. Durun araba sağa çekiyor dur. Hop tam ortaya gittik. Of patlar biz ortadayken. Hadi patla patla. Hop patladık, mükemmel. Ben bu arabayı gayet beğendim. Çok alçak olduğu için tuzakların arasından daha iyi geçiyor yani. Ee, arabanın çok kırıldığına bakmayın. <laughs> O birazcık benim mallığım oldu. Bu ne şimdi? Oo, bir sürü dalgalı bir yol ama hiç tuzak yok oldu. Güzel tamam, tuzaksız bir yol. Bunu gayet beğendim. Tuzak yoksa ben beğendim. Bayağı kolay olacak. <laughs> Şuradan sağdan gideyim bakayım. İki tane yol var galiba. Tamam hiç sorun yok. Çok iyi gidiyoruz. Hop gayet hızlı gidebiliriz burada. Hiç sorun yok Express bakın. Lan kapı koptu dur. Dur takla atıyor. Dur dur dur. Express bu yolun kendisi sıkıntılıymış lan. Tuzağa gerek yok ki burada yani. Araba sen kendi kendine uçuyor. Lan paramparça olduk dur. Arabayı kırmayacağım demiştim. Dur. Bu benim amca oğlumun arabası dur. Lan. Oh, oha Express araba zıpladı lan resmen. Seyirciler çekilin. Lan vallahi çarpacağız seyircilere. Anam seyirciye çarptık vallahi aşağı uçuyoruz. Geberdik. Oha patladık. Başardık mı lan? Oha Express oldu. <laughs> Başardık sayıldı lan. Oley. Şimdi Express on bin liramız olmuş. Hemen bununla şöyle yeni bir araba alalım ya. Güzel bir araba bakalım. Bu ne? Bu da arazi arabası ya. Ama Express belki bu daha iyidir. Çünkü bu daha teknolojik duruyor. yedi bin lirayı verdim bakalım. Bu acaba bu araba nasılmış? Yine bakın bu renkli bölüm ve bir sürü tuzak var. Dikenli toplar var. Dönüyorlar böyle. Oo bu araba nasıl? Çok hızlı. Express çok hızlı araba. Oha. Dur lan dur. Çok hızlı dur. Dur dur dur. Dur fren basıyorum dur. Ne olur dur. Bu araba çok hızlı ama ben durduramıyorum. Of çarptık dikene, tamam sorun yok. Sorun yok sorun yok. Çarpma çarpma dur. Tamam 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 bir şey yok. Bastım Express şu an gaza. Hadi bakayım ne oluyor. Of yüz seksenle gidiyoruz. iki yüzde bu araba çok hızlı.
Oha! Lan yavaş git. iki yüz yetmiş. üç yüz XO ailesi. Oo, oha araba çok hızlı XO ailesi, aşırı hızlı. Mükemmel. Bu arabaya bayıldım XO ailesi. Çok hızlıymış yani. Bu kadar hız beklemiyordum ben. Araba patlarken bile üç yüzde patladı, gördünüz mü? Gaza basıyorum bakalım. Bu bölüm nasılmış? Oo düz bir yol. Gidiyoruz şöyle. Oo tuzak var mı yolda? Vallahi var, bir sürü var. Dur. Diken var. Çarpma ama dur ama dur, böyle vurmayın ne olursunuz. Bu arabayı daha yeni aldık, ne olur bırakın. Oh tamam tamam, kurtulduk. Kurtulduk. Bas gaza. Ama böyle olmaz ki XO ailesi. Araba yamuldu yani. Şu an düz basıyorum, araba sağa sola çarpıyor. Araba şu an yamuldu yani. Bir kere düzgün götüremedik şu arabaları ya. Tamam şu an düzgün gidiyoruz. Oh mükemmel. Gerçekten çok hızlı bu araba XO ailesi. Çok acayip ya. Bu kadar hızlı olması. Ben şu anda paramızı biriktirip oyunun en sonundaki egzersizi Ferrari almaya çalışacağım. Çünkü o Ferrari tam yirmi bin liraydı hatırlıyorsunuz. Ve o arabayı alırsak acaba ne kadar hızlı göreceğiz. Hemen şöyle giriyorum bakalım bölüme. Hadi bizim ilk arabayı seçeceğim lan. Bu ne? Oo fena yol, tamam. Basıyorum gaza, hop. Şöyle egzersiz bakın sağdan gideceğim. Sağdan sağdan sakin gideceğim. Sakin sakin hop tamam, gaza şu an köklendim. Hop hop ooo egzersiz mükemmel gidiyoruz. Araba kırılmadı. Araba kırılmadı. Uf üç yüz elli ile gidiyoruz. Hop. Uf kusursuz bir gidiş. Kusursuzdu. Resmen arabayı sıfır hata yaparak bitişe götürdük. beş bin beş yüz lira daha geldi. Bundan sonraki bölümdeki ailesi Ferrari'yi açıyoruz artık. Oha üçlü bölüm. üç yol var aynı anda. Tamam bu zor olacak birazcık. Dikkatli gideceğim bunda. Lan bu en zor bölüm ya. Hep araba kırılıyor bunda. Aha kırıldık bile. <laughs> Arabanın ön tampon gitti şu an. Basıyorum gaza. Hadi bakayım ama takla atma dur. Tamam tamam. <gasps> Express bir şey olmadı. Mükemmel şekilde girdik. Hop rampaya ama dur oraya çarpma. Ulan ulan dur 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 dur. Dur dur dur. Araba sağa çekiyor. Hop dur. Tamam tamam sorun yok. Sorun yok. Zıplama. Tamam güzel. Express bölümü geçtik. Harika başardık. Dışarı uçmadık. Araba birazcık kırıldı ama bir şey yok. Bölümü geçtik. Ve artık paramız yirmi bin lirada oldu. Oyundaki en son Ferrari alabiliriz. Hemen gidiyorum garaja şöyle. Ferrari gelsin bakalım. Oyundaki en son araba egzersizi görüyor musunuz? Bakın bu arabanın daha üstü yok. Masmavi rengi var. yirmi bin lirayı verdik. Ve artık Ferrari'miz var. Uf şuna bakın XO ailesi. Mükemmel durmuyor mu ya? Gerçekten mükemmel bir araba. Gidelim bakalım bölümümüze. Kaçıncı bölümdeymişiz? Yok. on üçüncü bölümdeyiz. Hem egzersiz bölüm daha zor ama arabamız daha iyi. Bakın bölüm böyle. Renkli renkli tuzaklı bir yol. Ama hiç sorun yok. Çünkü artık Ferrari'miz var. Egzersiz şuna bakın. Uf. Şu mükemmelliğe bakın XO ailesi ya. Tam yirmi bin liralık bir Ferrari. Gerçekten mükemmel duruyor. Gaza basıyorum bakalım ne olacak. Hop güzel güzel şu an çok kontrollü gidiyor araba. Beğendim bunu. Çok kontrollü gidiyor. Kazamız yok şu an. Şöyle soldan gideceğim XO ailesi. Tamam, arabayı çarpmak istemiyorum. Bu çok değerli bir araba çünkü. Dur bakayım. Dur. Çok iyi gidiyor Express araba. Oha çok kontrollü. Mükemmel mükemmel. iki yüzle gidiyoruz. Hop bitişe vardık. Vallahi Express arabayı hiç çarpmadık. Kusursuz gitti. Kusursuz. Bayıldım bu arabaya. Geçelim bakalım sonraki bölüme. Bu ne? Oo, ulan bu bölüm zor ya. Express bu sefer gazı kökleyeceğim. Full gaz gideceğim bakalım. Hiç çarpmadan varabilecek miyim? Göreceğiz. Şu an gazı köklüyorum. Hop çok iyi şu an. Gazı şu an köklemek sonrası. Of mükemmel. Yüzle başladık şu an gitmeye. Çok hızlı gidiyoruz. Hadi bakayım. Aralarından geçtik çekiçlerin. Of çok hızlı gidiyoruz lan dur. Çekiç. Oo, araba dağıldı. Çekiç vurma dur vurma vurma. Tamam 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 sorun yok.
Gazı şu an kökleyeceğim. <gasps> Çekiç arabayı eziyor. <laughs> XO çekiç arabayı ezdi.
Lan Ferrari'miz kırıldı.
Ferrari'mizi kırdılar. Dur vurma çekiç vurma. Lan buna da çarptık. Tamam tamam sorun yok. Hiç sorun yok. Dikkatli dikkatli gidiyoruz XO şu anda. Mükemmel Ferrari'mizle ve bitişe vardık. Hop harika. Evet bir tekerleğimiz de kopmuş ama başladık XO. Evet bakalım şu an kaçıncı bölümdeyiz. Resmen XO şu anda oyunu bitiriyoruz galiba. Oyunda kaç tane yol varmış şöyle bakalım. Toplam on beş yol var XO oyunda ve biz on beşinciye geldik. Artık son bölümdeyiz. Oyundaki en son arabayı da aldık. Çok heyecanlı olacak, hadi bakayım. Of XO bölüme bakın. Bir sürü pervane var, rampa var, tuzak var, her şey var. Geçmek zor olacak. Hem de bölüm mavi bölüm. Arabamız da mavi. Hadi bakayım. Final bölümü. Woohoo! Ferrari'mizle gidiyoruz. Lan çarpmayın hemen durun ya. Lan uf arabayı ikiye bölecekler lan durun. Ay araba ters döndü şu an. Tam düzeldik, güzel gidelim. Bay bay. Hop. Tamam bir şey olmadı. Çok iyi şu an gidiyoruz. Uçalım bakalım rampadan. Uçuyoruz yüz elli ile. Woohoo! Mükemmel. Lan tuzak koymuş çakallar. <laughs> Yola yükselsi. Uçtuğumuz yere tuzak koymuşlar. Çakal oyun yapımcıları. Tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Toplara vurarak gideyim şöyle bınk bınk diye. Tuzakların yanından geçtik. Hop toplara vurduk. Ve şöyle arabayı uçurarak bitişe vardık. Mükemmel bir bitiş ve final bölümde
Patlayarak bittik. İşte bu XO Ailesi.
oyunu şu an resmen bitirmiş olduk. Oyundaki en son arabayı da aldık ailesi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.